Afiyet olsun kedi, afiyet, suyla iç. Ben gelince su içmeler. Ben gelince yemek yemeler. Bravo kediler. Gorgeouskykhan said that. Thank you very much. Yemekten sonra yalanmalar, temizlenmeler. Bravo kediler. Gorgeouskykhan said that. Thank you very much. Ayaklar temizlendi. Şimdi ayaklar, pardon, eller temizlendi. Şimdi ayaklar temizleniyor. Oh. İçtima sağlam. Kedi bravo. Bak. Siyah beyaz o on numara. Olay bu. Bravo kedi. Olay bu. Aynen bu. Bravo bak. 8 kedi. 8 ayrı hayat. Bravo. 10 numara 5 yıldız. Sular içiliyor. Tatlı tatlı yalanıyor. Millet. Buradayız kediler burada. Bak. 8 kedi de burada. Bravo. Aferin. Aferin. Hoppa. Bravo kedi. Aferin. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Eyha.